Vermeyeceğim ben kan. Vermeyeceğim, istemiyorum.
Niye bu kadar korkuyorsun ya?
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok.
Ondan sonra baş
Şu anki tedavi kilo ile ilgili mi yoksa?
bu Cerrahpaşa'daki kiloyla ilgili, Bakırköy'de sinirle ilgili, Haseki'de de epilepsiyle o başındaki kisten dolayı götürüp getirirdik.
Kilo. Bakırköy Kis.
Hı hı.
Şimdi anne dediler ki o ki bir şey hissedemirsense bu şeyden bayılma mayılma da böyle şey demirsense ama durgunluk yine var.
Bu ilacı içtince sakinleşiyorum. Şu anda sakinleşmenin sebebi bile odur.
Söylemek istediğin bir şey var mı Nuh? Yani ya bu hani video ile ilgili olaraktan senin,
Yok. Ha, o video ile ilgili şu izlemesi kimse kesilsin, internetten kesilebiliyorsa. Onun, çünkü görenler bile benimle dalga geçiyor. Sonra sen böylesin, sen şöylesin.
Şöhret olmuşsan, sen şöhret olmuşsan televizyonda dille bu da sinirlenir.
Dalga geçiyorlar. Yeğenim bile izlemiş.
peki şöhret hoşuna gitmedi mi senin?
Yani ne şöhret umurumda değil. Bir de küfür ediyorum. Küfür etmezsem yine neyse ama bir de çok pis küfürler ediyorum.
Peki hatırlıyor musun sen o zaman? Yani küfrettiğin zamanı hatırlıyor musun ki sen?
Ben biliyorum. Hatırlayamıyorum ben.
Bunun için 5-6 kişi tutacak, bu ecel mecburiyeti alınacak.
Hayır! Sizin olmayan beyninizi. Adamı hasta etmeyin. Beni hastanede konuşturmayın.
Sen gel, buraya gel, buraya gel karışma.
O küfür yok.
Küfür etmeyeceksen çıkıp gideceğim.
Buraya gel Serdar.
Öyle şey yok.
Çok ayıp.
Vermeyeceğim ben kan. Vermeyeceğim, istemiyorum.
Niye bu kadar korkuyorsun ya?
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok. Kan benim, damar benim. Vermek istemiyorum. Canım vermek istemiyorum.
Burası bir hastane, uyuştururlar orada bunu senden.
Bu hastane.
Dur.
Bu hastanenin ben.